Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesi Şirinevler Mahallesi'nde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Tabii ki var.
Hemen var. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Elbette ki var. Bu iktidarın bir an önce gitmesi gerekiyor.
Hemen seçim. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Yok şu anda.
Yok.
Sayın Cumhurbaşkanımız kazanacak. Başka kimse kazanamaz.
Biz sizin oyunuzu soruyoruz. Oy kime? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var efendim.
Var. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
İmamoğlu var. Erken seçime de ihtiyaç çok var.
Ben kadın erkek ayrımı yapmıyorum.
Erken seçim
Erken seçim bence olmalı.
Olmalı.
Var. Şu anda var. Hemen var.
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 Hemen var.
Kesinlikle var. Hemen hemen değişim olmalı.
Peki erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu efendim? Ülkenin Hemen var.
Var tabii canım. Emekliyiz biz ya.
Efendim hoş geldiniz. Bu pazar sandığa gitsek İmamoğlu mu Erdoğan mı? Oy kime?
İmamoğlu kim, Erdoğan kim ya? İmamoğlu Erdoğan'ı nasıl karşılaştırıyorsun? Öyle şey mi olur ya?
9 aylık. Merhaba. Efendim konuşalım.
Var.
Var. İmamoğlu'na çok sayıda dava soruşturma açılıyor. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Etmiyor.
Yok, bence yok.
Yok.
Hadi cebe vereceğiz.
Erdoğan'a.
He.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bak.
Ha olur, bir sene sonra mantıklı.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var bence.
Var.
Var. Acilen var.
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 Yok.
Yok.
Var.
Var.
Ya hala önlerinde bak ne kadar işler var ya. Bunları bir safi etsin de.
Tamam.
Var.
Var.
Ülkenin halini görüyorsunuz. Hiçbirine gerek yok.
Var tabii ki de.
Var tabii.
Var.
Hemen seçim. Oo. Ama burada sor.
Var.
Hemen seçim.
Evet.
Var.
Hemen seçim.
Hemen
İmamoğlu'na son aylarda çok sayıda dava açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Hak etmiyor.
Erken seçime ihtiyaç şu an için ülkenin selameti için ben öngörmüyorum.
Onu İmamoğlu
Vereceğiz abi vallahi ver. Abi şimdi niye vereceğim biliyor musun? Az bir dakika de niye vereceğim? Abi bir yerde domates 30 lira, bir yerde 100 lira. Bunun önlemi olması lazım.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyaç yok. Onlar hep dalga dümen.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok. Lütfen bu eleştirileri de
Biz hepsini yayınlıyoruz. 4 soru 4 cevap.
Ben seviyorum, izliyorum.
Teşekkür, biz hepsini yayınlıyoruz. Bizde ayrımcılık.
Partiliydim. Bu zamana kadar artık çocuklar büyüyor. Düşüncem o kadar değişti ki.
Niye efendim?
Ya ne bileyim sanki İmamoğlu daha gençlere yönelik.
Bu pazar günü seçim olsa AK Parti Erdoğan'ı mı İmamoğlu mu?
Artık İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani birkaç senedir artık gençlere daha önem veriyor. Bu ekonomi Sürekli verdim.
Parti oy verdiniz mi?
Ben 39 yaşındayım. Her sene verdim. Ama bu sene artık vermeyeceğim.
Gerçekten özellikle bu ırkçılar, bu Suriyelilerden dolayı çok inanılmaz rahatsızım. Bakın iki tane çocuk okutuyorum. Yani okul var ya, sür Suriyeli dolu.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim ülkemizde?
Bence var. Var var. Kesinlikle var.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var.
Hemen erken
Çünkü halk ne istiyorsa o olmalı.
Eyvallah.
Madem ki demokrasi diyoruz, şu an bak sokaktaki halk erken seçim istiyor. Herkes de erken seçime.
80 bizim anketlerde erken seçim istiyor. Evet.
Evet. Madem demokraside yönetiliyoruz, o koltuğa da demokrasi sayesinde oturdu.
Halkın
O koltuktan da bu halk istediği müddetçe kalkmak zorunda. Çünkü ülkeye de bundan sonra bir katkı vereceği yok. Gittikçe bu ülke aşağı gidiyor. Bu ülkenin bütün geleceği, torunlarımızın geleceği satıldı. Bir umut da görmüyoruz. Derhal en kısa zamanda erken seçim olmalı ve bu koltuğu bu ülkenin seçeceği, halkın iradesinin yansıyacağı kişilerin getirip oturup idare etmesi lazım. Burası sultanlık değil, krallık değil, monarşi değil. Bir kişi oturdum ben kalkmıyorum diyemez. Bu halk istiyor. Çünkü halk diyor ki tamam yetti, bitti sen işin. Veremiyor. Erken seçim kesinlikle olmalı.
Ekrem İmamoğlu'na son dönemlerde çok sayıda soruşturma, dava açıldı. İşte ahmaktır vesaire. Bilir kişi. Ne diyorsunuz? Hak ediyor mu, etmiyor mu?
Bunlar uyduruk şeyler. O koltuğu terk etmeme için siyasi amaçlı yapılan provokasyon olayları.
Rakibini yok etmek için.
Rakibini yok etmek. Sandıkta 4 sefer yenildiği için biliyor yine sandıkta kaybedecek. 5 sefer biliyor ki sandıkta da tekrar gideceğim. Onun için böyle eften büften olaylarla gündemi meşgul ediyor ve insanların önünü kesiyor. Halbuki böyle yapmaması lazım çünkü kendi başına bu olay geçti. Oradan demek ki dersler almamışız.
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Hemen şimdi.
Hemen şimdi.
Evet.
Değişir mi iktidar?
Tabii ki değişim şart.
İmamoğlu tabii, hemen seçim, erken seçim. Seçim istiyoruz.
İmamoğlu'na açılan dava hak ediyor mu etmiyor mu?
Hak etmiyor.
Kimisi özellikle MHP ve AK Parti erken seçime ihtiyaç yok, zamanında yapılacak. Erdoğan aday olsun diye 2022 yarısı diyorlar. Yani seçime 3-5 ay kala. Ülkemizin bir seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Abi erken seçime ihtiyaç var. Biz erken seçim istemiyoruz. Erdoğan hemen bir saat sonra çıkıp kamera karşısında istifa etmesini istiyoruz. Hemen saniyede kamera karşısında çık. De ki biz 25 yıldır ülkeyi inanılmaz derecede çok kötü berbat yönetiyoruz. İstifa ediyoruz. Gidin hakkınızı helal edin deyin. Hakkımızı da helal etmiyoruz size. Gidin gidin artık sizi istemiyoruz.
Ama öyle bir şey yok. Hangi hükümet ben gidiyorum demiş.
Abi gitmezler.
seçime girip kaybederse
Çünkü konforlu koltukta oturuyorlar. Yüz binlerce TL maaş alıyorlar. Yüz binlerce TL emekli maaşı alıyorlar. Yani giderler mi? 1150 odalı sarayda yaşıyor abi. Çıkıp diyor ben manda yoğurdu, kestane balı, ejderha meyvesi yiyorum. Fakir fukaranın gözü önünde bunu anlatıyor.
Bir cumhurbaşkanı onlar yemesi lüks değil, yese ne olacak? Yani gidip kuru ekmek mi yiyecek?
Abi sen halka millete yedir, sen de ye. Halkı insanları sarayda yaşat, sen de sarayda yaşa. İnsanlar açlıktan ölüyor. Milyonlarca asgari ücretli, emekli açlıktan ölüyor.
Asgari ücret, emekli maaşı yoksulluk sınırı olan 80 bin TL bırak, açlık sınırı olan 30 bin TL'nin bile altında abi.
Diyanet İşleri fitreyi 180 lira yapmış. 4 kişiler çarptıdan ve asgari ücret komple gidiyormuş. Sadece doyma.
Evet. Abi zaten AK Partiler bile hepsi pişman. Az önce yine bir hanımefendi de konuştu. Dedi ben AK Parti kurulduğundan bu yana dedi ben AK Parti'ye oy verdim. Elim kırılsaydı, kafam kırılsaydı oy vermeseydim çok pişmanım dedi. Yani evet. Yani sokak röportajlarını izliyoruz. AK Partilerin %90'ı pişman abi. Pişman. Diyorlar elimiz, ayağımız, kafamız kırılsaydı pişmanız. Vicdanen rahatsızız. Yani onlar bile çok pişman. Hep pişman olmayanlar var. Onlar da aşırı çıkarcı, menfaatçi kesim abi. Aşırı. Yani 3-5 kuruş alıyorlar. Bir torba makarna kömür alıyorlar abi. Yani o yüzden onlar da vermeye devam ediyor. Zaten AK Parti ilk kurulduğu zamanlarda tek başına iktidar oluyordu. Birçok yeri kazanıyordu. İstanbul olsun, Ankara olsun. Ama şimdi AK Parti, MHP, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar, Demokratik Sol Parti bir sürü partiyle ittifak yapıyor. Devletin bütün parasını, pulunu, gücünü, imkanını kullanıyor. Rakiplerine çirkin iftiralarda bulunuyor. Yine kazanamıyor abi. Türkiye'nin bütün önemli ve büyük şeylerini kaybetti. İstanbul, başkent Ankara, İzmir, Antalya, Mersin, Adana, işte Diyarbakır, Batman, Mardin, Van her yeri farkla kaybetti. Harita kıpkırmızı oldu abi. Çünkü Erdoğan, AK Parti insanları illallah billallah ettirdiler abi. İllallah billallah. Herkesin psikolojisi bozulmuş memlekette. Herkesin.
Seçime ihtiyaç var mı erken seçime?
Erken seçimi canla istiyor, halk istiyor. Artık bunların dinine, imanına inanan yoktur. Ben inanmıyorum.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var. Çünkü geçim sıkıntısı var insanlarda. Bugün baktığımız zaman 14.469 liraydı yanılmıyorsam. En düşük emekli ücreti, evet. Asgari ücret 22.000 küsür. Bunları tespit edenlere baktığımız zaman işçi sendikası var, işveren sendikası var, hükümet yetkilileri var. Bunlar öğlen mola veriyorlar, yemeğe gidiyorlar. İnanın bir masada o yemek parasını veriyorlar.